Ya keşke bir ailem olsa. Şu kardeşime de bakamıyorum tek başıma. Bari şu evin önüne bırakayım. Belki alırlar.
Minik canım, ne kadar tatlısın sen canım ablam. Ay yerim seni ya. Ana, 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 ana. Aa, kim ağlıyor ya? Minik sen mi ağlıyorsun ablacığım? Ana, ana. Yo, minik ağlamıyor. Köpüşçük sen mi ağlıyorsun? Yo, sen de gayet mutlusun. Neyse belki dışarıdan geliyordur. Belki dışarıdan geliyordur, bakayım bir. Hmm. Aa, bu çocuk da kimin? Ama çok da tatlıymış. Affedersiniz, bakar mısınız? Bakar mısınız?
Efendim?
Şuradaki çocuk sizin mi?
Hayır hayır benim değil.
Ama size çok benziyor. Tüh, annesi babası da bırakıp gitmiş buraya. Yazık. Ay çok da tatlış. Neyse siz gidebilirsiniz artık beyefendi. Madem sizin değil. Ay neyse şimdilik ben seni alayım evime götüreyim. Sonra sana ben bakarım, büyütürüm. Hem minikle de arkadaş olursunuz. Minik senden birazcık daha büyük ama. Bir şey olmaz değil mi? Ay buraya da koydum böyle bebeğin. Ne istediğini de bilmiyorum. Ne yapmak istediğini de bilmiyorum. Of. Ya bu bebeği niye buraya bıraktılar ki? Yazık. Ağlıyordu bulduğumda. İste- isteklerini biraz gerçekleştirdim. Bir şey olmadı. Minik gel, sana arkadaş buldum aşkım. Gel bakalım gel. Sen orada Burak ismi herhalde. Çünkü bilekliğinde öyle yazıyordu. Hop koyayım seni. Set down. Heh, siz orada arkadaş arkadaşı oynayın. Heh minik bak sen burada ona arkadaşlık et. Neyse ya ben en iyisi şey yapayım. Bu çocuğun avucunda bir şey mi yazıyor ne? Onur. Onur mu? Senin soyadın ne çocuk? Aa. Amurioğlu yazıyor. Onur Murioğlu. Hemen internetten arayayım. Çık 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 çık. Onur Murioğlu. Yaşadığı yer. Hmm, Aa, ya evlerimiz birbirine çok yakın. Demek ki o gördüğüm çocuk bunun abisiydi. Ama görmemezlikten geldim. Ay herhalde onun da minikle ben gibi bir ailesi yok. O yüzden ona bakamadığı için buraya koydum. Kesin öyledir. Telefon numarası da yazıyor. Hemen arayayım.
Tırr, tırr, tırr.
Alo.
Alo, Onur Murioğlu'yla mı görüşüyorum?
Evet, buyurun.
Ya ben kapımın önünde bir bebek bulmuştum. Avcunda Onur Murioğlu yazıyor. Ben sizi dışarıda gördüm ama siz benim çocuğum değil demiştiniz.
Aa, bizim ailemiz yok diye bırakmıştım ben onu.
Ama senin sesin çok kalın geliyor.
Evet, yani o benim bebeğimdi. Özür dilerim, ben ona bakamadım.
Bebeğin mi? Sen daha çok küçüksün ama.
İşte kardeşim demek istedim. Küçüğüm diye bilmiyorum. Ona, ona bakamadığım için size verdim.
Bize verdin demek. Tamam ama sen niye gelmedin? Ben e, herkese bakardım. Benim de burada küçük bir kardeşim var. Benim de annem babam gitti. Beraber kardeş kardeş yaşardık. Hem benim evimde ev gibi kocaman yaşarız. Niye gittin ki?
Tamam, geliyorum.
Tamam, beklerim.
Yok.
Tam Niye olmaz?
Olmaz ama ya. Çünkü ben bilmediğim kişilerin evine giremem.
Ama ben de küçüğüm. Sana ne zararım dokunur?
Olmaz.
Ama ne olur. Hem ben büyük, benim yaşımda bir erkek kardeşim olsun istiyorum. Ne olur.
Tamam, geliyorum.
E, zaten sen benim adresimi biliyorsun herhalde kardeşini bıraktığına göre.
Evet.
Hadi bekliyorum.
Ding dong, ding dong.
Çıkırt. Aa, hoş geldin. Hadi gel sana ev, yatağını göstereyim. Biz minikle e, ben, benim eskiden bir erkek kardeşim varmış ama o da annemlerle gittiği için onun yatağı hala bizde duruyor.
Merhaba.
Onun da küçük bir kardeşi vardı. Ee, üvey babamın çocuğu. O da burada yatıyordu işte.
Kardeşim.
Bundan sonra ama kardeşini bilmediğin kişilerin evine bırakmam. Neyse ki iyi birilerinin yanına denk geldi. Bundan sonra böyle yapmamaya çalış, tamam mı?
Tamam, eviniz çok güzelmiş. Televizyon nerede?
Televizyon maalesef yok. Çünkü bu dünya, yani ben televizyon almaya çalıştım ama maalesef ellerinde televizyon kalmamış. O yüzden ben de elimdeki bir miktar parayla bahçeyi yaptım. Bahçede oynuyorum sürekli.
Aa, bahçe çok güzelmiş.
Evet, genelde burada minik ve ben oynuyoruz.
Ben de paramı biriktirip bir kurbağa almıştım.
Kurbağa mı? Aa, ben de seni büyücü falan zannettim. Hani büyücülerin kurbişleri olur ya, kurbiş kurbiş.
Onları öperler ve prens çıkarlar.
Evet, ben onları çok seviyorum. Yalnız ben senden küçük bir ricada bulunacağım.
Efendim?
Arkadaşların kanalımıza abone olmasını ister misin?
İsterim arkadaşlar, Karışık Oyunlar kanalına lütfen abone olun.
Evet, bu videonun devamını gelmesini de istiyorsanız beş like atmanız yeterli. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.